Vize başvurularında vatandaşlarımızın yaşadığı sorunlar AB ülkeleri ile sınırlı değildir. Başka ülkelerle başvurular esnasında da hatta ilişkilerimizin çok iyi olduğu izlenimi verilen ülkelere başvurularda da benzer sorunlar yaşanmaktadır. Bu durumda bu sefer kendi Dışişleri Bakanlığımıza da bir çağrıda bulunmak istiyorum. Vize meselesi itibar meselesidir. Pasaportumuzun itibarı vatandaşımızın itibarıdır. Vatandaşımızın itibarı da devletimizin itibarıdır. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'nın bir numaralı öncelikli diplomasi gündemi bu vize meselesi olmalıdır. Sırf bu amaçla, sadece bu amaçla çok yüksek düzeyli seyahatler düzenlenmelidir ve bu vize sorunu bir an evvel çözüme kavuşturulmalıdır.